Canlarım, güzel bir falla daha sizlerle birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Ee, her şey gönlünüzden geçtiği kadar güzel olsun. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Hayırlı uğurlu yıllar dileyerek kucak dolusu sevgilerle e, ve e, saygıyla selamladıktan sonra sizleri tekrar fallardayız. E, iki bin yirmi üç Ocak ayı falındayız. Güzel bir iki bin yirmi üç olsun, şans dolu bir yıl olsun, hayat neşe dolu, mutluluk dolu bir yıl olsun dileklerimle koçların falına başlıyorum. Bakalım enerji kartınızı açacağız. Bakalım nasıl olmuş fallarımız. Evet. Açıyorum enerji kartınızı. Şöyle gösteriyorum. Ee, iki bin yirmi üçe girişte e, zaferle gireceksiniz. Bir zafer enerjisi. Zafer sizin olacak. E, aşkla ilgili olur. E, mahkemelik durumlarınız olur. E, çocuklarınızla ilgili durumlar olur. Hepsi zaferle sonuçlanacak. Yani bütünüyle sosyal hayat, e, duygusal hayat, aşkla dolu, neşe dolu, zaferlerle dolu günler sizi bekliyor. İşle ilgili de olabilir. Parasal, maddi durumlarda da zafer. Yani bu her halinizi, her hayat biçiminizi kapsıyor sevgili koçlar. Ben de size mutluluk dolu güzel bir yıl diliyorum inşallah. Ve açalım bakalım neler var. Gerçekten de o kadar güzel haberleriniz var ki, o kadar güzel olaylar var ki. Şimdi e, burada nasıl göstersem size bilmiyorum ama şurada bir koliniz var, bir paketiniz var. E, üstünüzde bulut var, altında paket var. Üstünde de şurada da iki tane yüzüğünüz var. Bilmiyorum görebilecek misiniz ama iki yüzük iç içe geçmiş. İki tane kuş, muhabbet kuşu dala konmuş, yan yana gelmiş. Bu sevdiğinizle bir araya gelip muhabbetin açılması, aranızın düzelmesi, aşkın yeniden tekrar canlanması demek. Ee, belki evlilikle sonuçlanacak bir aşk demek. Kocaman şurada da bakın çok güzel bir ağacınız var, köklü bir ağacınız. Şuradan kökü gelmiş, buradan dalları yayılmış ve o kadar güzel ki bu ağaç. Çok büyük ve köklü bir ağaç. Yeni yuva kurmak, aileyi büyütmek, çocuk sahibi olmak anlamına geliyor. Şurada da dağın zirvesinde görünüyorsunuz. Zirveye ulaşma, zirveyi görme, kariyer, maddi açıdan ee, dediğim gibi mahkemelik durumlar varsa lehinize sonuçlanacak.
Güzel olaylar yaşayacaksınız. Bakın burada kaplumbağa var kocaman. Müjdeli haber alma. Hemen şu evlilik teklifinin altında duruyor. Evlilik teklifleri, müjdeli haber, yeni yuva kurma e, durumları var. E, burada da bir e, uçurtmanız var. O da e, çok hareketli, e, macera dolu bir sosyal yaşam e, anlamına geliyor. Duygusal yaşam, e, romantik dakikalar, e, yolculuklar, e, bir tatil gündeme gelebilir tekrardan. Belki işle ilgili bir yolculuk, yer değiştirme, açıkçası belki e, yeni kariyer fırsatları ve bu kariyer fırsatında yeni yükselimler, beklediğinizi, hayallerinizi gerçekleştirme var sevgili koçlar. Ee, üzerinizde göz var, biraz nazar gözü olabilir, kıskançlık, e, imrenmeyle bakma, böyle gözler alabilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Büyük fırsatlar, kariyer adına önemli adımlar atacaksınız. <clears throat> Bunu da söyleyelim buradan. Evet, şey, fincanınızı özellikle süzdürdüm. Gözyaşı sevinçle birlikte e, dileğiniz geçti oluyor ve bir telefon haberiniz var, hem de acil bir şekilde gelecek ve sizi sevindirecek bir telefon haberi var burada. <coughs> Burada gördüğünüz gibi bir güvercinin başı var şurada. Çok da güzel bir kuşbaşı, üstünde balık kısmetiniz var. Bir telefon haberiyle gelen müjdeli bir haber var. Burada atınız var, muradınız oluyor. Çok da güzel bir muradınız var. Beklediğiniz S M S, beklediğiniz haber geliyor. P harfi gelmiş. <coughs> Yeni başlangıç, yeni hayat, yeni yuva, güzel olaylar yaşama var burada. Bakın bir insan yolda gözüküyor zaten burada. Ve elinde buketiyle, hediyesiyle gelen bir insan var. Burada da koca bir balığınız var. Gerçekten de <coughs> dolu bir kalbiniz var. Aşkla ilgili güzel haberleriniz var sevgili koçlar. Bakın burada bir kupanız var, bir ödül almanız var. Yüzünüz çıkmış, mutlu oluyorsunuz. Güzel haberler. Bakın burada lambanız var şöyle baktığımızda da. Ee, yani aydınlık günler, bol bereketli günler geliyor. Ee, bunu da söylemeden geçemeyeceğiz tabii ki. Ee, öyle söyleyelim. Hemen buraya koyalım bunu. Ee, ve açalım. <coughs> Ee, Ocak ayı enerjinizi. Beşinci çakra baş melek Gabriel, neşelenme, akıl çakrası, bilgi çakrası, önünüzün açılması ve ilerleme çakrası, kanatlanma, müjdeli haber alma e, ve güçlenme çakrası bu çakra. Güzel bir çakra ile giriyorsunuz. E, olumlu olaylar yaşayacaksınız iki bin yirmi üçte diyebilirim. Kahveniz çok güzel şeyler söyledi. Umarım her şey gönlünüzden geçtiği gibi olur. Bir melek kartı seçtik. Bir tane daha geldi. Onu da kırmadan böyle alalım.
E, Romantic Angels'la destekleyelim. Evrenin mesajını da sona bırakalım. Evet, e, bakalım neler diyor. Evet, sevdiğinizle ilgili <coughs> barış e, geldi. Her şey son derece yolunda gitmekte olduğun için endişelenmeyi bırak. Barış ve birliktelik geliyor size. E, Tanrıça kartlarında barış ve birliktelik, beraber olma, uyumu sağlama, e, düzen bu şekilde geliyor açıkçası. Burada da Sedna sınırsız kaynak, bugünün ve yarınların için kaynaklarınız temin edildi diyor. Ee, gelecek için endişelenmeyin sevgili koçlar. Bu biri olabilir. Aradığın romantik partnerle çoktan tanıştın diyor. Evet, bu kişi hayatınıza paldır küldür gelecek. Geri dönüş olabilir. Ee, bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından da emin ol dedi. Bazı konularda aldanmadığından emin ol, araştırmanı yap, öyle hareket et dedi. Bu iş konusunda olabilir, <coughs> hayat konusunda olabilir e, ve e, gideceğiniz bir yerle ilgili de olabilir. Araştırıp emin olun, öyle gidin e, dedik. Ama bir kart daha çekelim bakalım neden öyle demiş. Telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylece öğreneceksin dedi. Yani rüyalarına, e, işaretlere ve onunla gelen güzelliklere e, itibar et. Sezgilerine güven, içsel gücünü eline al. İç ön sezini dinle diyorum. Sevgiyle uğurluyorum sizi. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket, güzellik olsun. E, mutluluk dolu, e, sağlıklı, sıhhatli, güzel bir iki bin yirmi üç. Hayallerinizin gerçekleştiği, gönlünüzden geçenlerin gerçek olduğu, yüzünüzün güldüğü bir yıl olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.